Arkadaşlar merhaba. Bu videoda tez çalışmaları için içindekiler sayfası oluşturacağız. Tez çalışmalarının içindekiler sayfası elle de oluşturulabilir ama bu tercih edilen bir metot değildir. Çünkü çok sıkıntılı tarafları vardır. Birçok üniversitede zaten içindekiler sayfasının otomatik olmasını ister. Bizim yapacağımız içindekiler sayfası da otomatik olacak. İçindekiler sayfalarının tabii ki tez çalışmalarının bölümleri var. Bu bölümlerin de başlıkları var. Birinci dereceden başlık, ikinci dereceden başlık, üçüncü dereceden 4 ve ilerisi gibi. Arkadaşlar Word'de 1, 2 ve 3. dereceden başlıkları otomatikmen tanımlanmış. 4. dereceden başlıklar için bunu yeniden tanımlamak gerekiyor. Ben bunu en sonunda göstereceğim size. Şimdi tez çalışmasının içindekiler sayfası için bütün başlıkları tek tek tanımlamaya başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz tez çalışmalarının dış kapağı içindekiler sayfasında gözükmez. İç kapak da aynı şekilde. Bu dış kapak dediğimiz yer biliyorsunuz tezi en son basıma gönderdiğimizde dışta oluşan kapak arkadaşlar, yani baskının olduğu yer. Şimdi devam ediyoruz. Bu iç sayfa, bunu da tanımlamıyoruz. Ön sözden başlıyoruz. Arkadaşlar şuradan şunu sileyim, bir daha göstereyim. Giriş kısmını işaretledikten sonra bakın şurada sağ alt tarafa tıklıyoruz. Burada başlıklar var. Birinci derecede başlık, ikinci dereceden başlık. Biz tıkladıkça zaten üçüncü ve dördüncü dereceden başlıklar da çıkacak. Ön söz arkadaşlar birinci dereceden başlıktır. Bunu tanımlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bizim metin de değişti. Az önce siyahtı, maviye dönüştü. Bunu şuradan tıklayarak bakın değiştir geldi. Değiştire basarak istediğimiz puntaya çevirebiliriz. Genellikle Times New Roman'dır. 14 punto olur genellikle birinci dereceden başlıklar. Tabii bunun siyah olmasını isteriz. Siyah tanımlıyoruz. Ve koyu olmasını da isteriz tabii ki. Tamam diyoruz. Bundan sonra birinci dereceden başlıklarımız bu formatta olacak. 14 punto, Times New Roman ve koyu. Peki devam ediyoruz. Bunu tanımladık. Hızlı oluyoruz. Özet sayfası arkadaşlar birinci dereceden. Bakın tanımlayacağım, siyah olacak. Gördüğünüz gibi daha önceden tanımladığımız için otomatikten siyah oldu. Bu neydi? Bir daha bakalım. Özet. Evet, İngilizce özet arkadaşlar. Hemen burada birinci dereceden başlık. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İçindekiler birinci dereceden başlıktır. Başına getirip buradaki başlık 1'i işaretliyoruz. Devam ediyoruz. Kısaltmalar kaymış. Onu biraz aşağı atalım. Evet, şimdi birinci dereceden başlık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şekiller listesi de birinci dereceden başlıktır. Basıyoruz.
Bastım. 14 punto hemen şekillendi. Çizelgeler birinci dereceden başlıktır. Hop, onu da hallettik. Arkadaşlar tez başlıyor şimdi. Roma rakamlarının bittiği yer burası. Roma rakamlarının şimdi nümerik rakamlar başlıyor. Bakın birinci sayfa. Şimdi devam edelim. Bu da birinci dereceden başlık. Gördüğünüz gibi 14 punto haline geldi. Bu da ikinci tezin ikinci bölümü ama birinci dereceden başlık bu. Hemen onu da böyle yaptık. Şimdi bakın burada 2-1 yazıyor. Bu nedir? İkinci dereceden başlık. Yani burada başlık 2'ye tıklayacaksınız. Tıkladık. O da mavi oldu. Çünkü tanımlamamıştık. Hemen tanımlıyoruz. Bakın şunun hemen başlık 2'nin sağ tarafına geliyoruz. Tıkladığımızda bu menüler çıkıyor. Biz değiştir kısmına geliyoruz. Buraya Times Roman. Biliyorsunuz ikinci dereceden başlıklar genellikle 12 punto olur. Tabii üniversite farklı bir şey istiyorsa ona göre buradan ayarlayabilirsiniz. Her üniversite fark edebiliyor çünkü. Tamam diyoruz. Bakın siyah 12 punto oldu. Bundan sonra ikinci dereceden başlıkları ayrıyetten tanımlamaya gerek kalmayacak. 2-2 mesela. İkinci dereceden başlık. Tıklıyorum. Hop 12 punto. 2-2-1 bu üçüncü dereceden başlık. O zaman başlık 3'e basıyorum. Hemen mavi oldu. Bunu da hemen tanımlayalım arkadaşlar. Tanımlayalım. Ne yapıyoruz? Üçüncü dereceden başlığın hemen sağına tıklıyoruz. Değiştire geliyoruz. Times New Roman 12 punto olur tabii ki bu. Siyah arkadaşlar, siyah olmasını istiyoruz ve koyu olmasını istiyoruz. Tıkladığımda bakın artık 3. dereceden başlıkları böyle göreceğiz. 2, 2, 2. Arkadaşlar 3. dereceden başlık. Başlık 3'e basmamız yeterli. Artık otomatik tanımlıyor. Aman Allah'ım. 2, 2, 2, 1. 4. dereceden başlık. İşte burada sorun çıkıyor. Bu sorunu da biraz sonra nasıl halledeceğimizi göreceğiz. Hemen başlık 4'e basıyorum. Başlık 4 oldu. Bunu da hemen tanımlamamız lazım. Sağ tarafa başlık 4'ün sağına tıklıyorum. Değiştire geliyorum. Arkadaşlar Times Roman 12 punto siyah olacak tabii ki ve koyu olmasını istiyoruz. Bastığımız zaman, bu arada bu gördüğünüz gibi şurası tıklanmış. Burayı da düzeltelim. İtalik olmasın yani, normal olsun. Peki devam ediyoruz. Dördüncü dereceden başlığı da tıkladık. Benim tezimde zaten 4 alt başlık var arkadaşlar. 5. yok. 5. olduğu zaman da zaten burada başlık 5 çıktı. Ona da basabiliriz tabii ki. Peki bu dördüncü dereceden başlık. 4'e basmam yeterli çünkü tanımladım artık. Bu da dördüncü dereceden başlık. Başlık 4. Devam ediyoruz. Şunu aşağı atalım. Daha güzel gözükür. Arkadaşlar bu birinci dereceden başlık. Tezin üçüncü bölümü bu. O zaman başlık 1. Tanımlamanıza gerek yok. Daha önce tanımlamıştık.
Bu üçüncü bölümün alt başlığı. İkinci dereceden başlık oluyor. Hop, bakın. Bu ikinci dereceden başlık. Hop, bu da oldu. Üçüncü dereceden başlık. Başlık. 3, 2, 1. 3, 2, 2. Üçüncü dereceden. Bu 4. Arkadaşlar tezin dördüncü bölümü yani birinci dereceden başlık. Gördüğünüz gibi. 4'ün birinci bölümü ikinci dereceden. Bakın 4, 1, 1. Üçüncü dereceden. 4, 1, 2. Üçüncü dereceden başlık 3. Devam ediyoruz. Karşımıza ne çıkıyor bakalım. Sonuç. Sonuç arkadaşlar birinci dereceden başlıktır. Başlık 1 yapıyoruz. 14 punto anında kendini gösterdi. Kaynakça birinci dereceden başlıktır. Tıkladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 14 punto oldu. Şimdi bunları tanımladık arkadaşlar. Tek tek başlıklar tanımlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şu içindekiler kısmına gelelim. Ön sözü geçiyoruz. Özet. İngilizce özet. İçindekiler. Şuraya tıklayalım. Şimdi bundan sonra tanımladığımızı buraya dökmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar başvurulara basıyorsunuz. Bakın burada hemen sol tarafta içindekiler var. Şimdi buradan hangisi bize uygunsa otomatik olanlara basabilirsiniz. İsterseniz buna tablo 1, otomatik tablo 1, isterseniz içindekiler tablosu. Ben içindekiler tablosunu istiyorum. Bastığım zaman bakın tanımladığım kısımlar tek tek çıktı. Şimdi size bahsettiğim yeri göstereyim. Bakın şu yeni medya dönüşümü 2.2.1 ifade özgürlüğü ve demokrasi yetkisi, 2.2.2 sosyal medya ağları. Bunun altında hatırlarsanız 2.2.2.1 de vardı. Ama bu burada gözükmüyor. Çünkü Word sayfası 4 alt başlığı tanımlıyor. 3 alt başlığı otomatik tanımlıyor. 4. alt başlık için bizim tanımlamamız gerekiyor. Bu da çok basit. Şimdi bakın yine başvurulara geliyoruz. Başvurular şu anda tıklanmış. İçindekilere basıyoruz. Hemen alt tarafta özel içindekiler tablosu var. Oraya tıklıyoruz. Bakın gördünüz mü? Düzey göster diyor. Düzeyleri gösterdi. Dikkat ederseniz 3 yazıyor. 3 alt başlığa tanımlanmış bu. O zaman buraya 4 yazın. Sizde eğer 5. alt başlık da varsa buraya 5 yazın. Genellikle 4'te bitiyor zaten. Bu arada stilleri de düzenleyebiliyorsunuz. Bakın içindekiler sayfasında hani şurada nokta nokta var ya, bakın o noktaların stillerini de belirleyebiliyorsunuz. Ama genellikle Word'ün hazır şablonu bizim işimizi çok çok görüyor. Şimdi ben buraya bastığım anda şuradaki 2-2-2 sosyal medya ağlarının altlarındaki alt başlıklarda gözükecek. Dikkat edin, şimdi basıyorum.
Şimdi evet diyorum. Yeniden gelelim arkadaşlar. Bakın Twitter, Instagram ve Facebook'ta çıktı. Az önce 2, 2, 2 vardı. Altında 2, 2, 2, 1 Twitter ve Instagram ve Facebook yoktu. Şu anda bunları da görüyoruz. Bunlar da tanımlanmış oldu. Dediğim gibi Word'de 3 alt başlık otomatik tanımlanmış. 3'ten sonraki 4, 5 başlıklar için bu tanımlamayı yapmak gerekiyor. Şimdi bir de şu var. Yukarıda içindekiler biz zaten yazmıştık. Burada da çıkmış. Bunu silebiliriz. Bunu silin arkadaşlar. Silin. Bir de şöyle bir tıklayalım. Bir bakıyorum arkadaşlar. Bu içindekiler sayfasının içindeki başlıklar Calibri. Bunların Times New Roman olması lazım. Genellikle bu tercih edilir. Üniversiteler bunu ister. O zaman şunu yaparsınız. Bunları komple şöyle bir bloklayın. Şöyle, şöyle. Sonra üste gelin. Bakın tabloyu güncelleştir var. Buraya tıkladığınızda iki menü çıkıyor. Alttakini seçin. Tüm tabloyu güncelleştir dediğinizde bu Times New Roman'a dönüşecektir. Arkadaşlar. Şuraya Times New Roman diyelim. Bir de 12 punto yapalım yapmışken. Bir de şuradan aralarında 1,5 satır yapalım. Tıklıyorum. Bakın 1,5 satır Times Roman formatında içindekiler sayfası oldu. Şimdi böyle yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Şimdi buraları yani şuradan değil de buraları koyulaştır, şöyle yapalım. Şuraya basalım. Bakın şu anda içindekiler sayfasında değiliz. İçindekiler sayfasının üzerine bir tıkladığımızda gördüğünüz gibi koyulaşacak. Bir tanesinin üstüne sağ tıkladığımızda bakın alanı güncelleştir diyor. Alanı güncelleştire bastığınızda tüm tabloyu güncelleştir kısmı burada da çıkıyor. Buradan da güncelleyebilirsiniz. Yani buradan da yapabilirsiniz. Tıklayarak, sağ tıklayarak da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içindekiler sayfamız otomatik oldu. Bundan sonra tezimizin içerisine yeni bir başlık eklediğimizde veya başlıkları değiştirdiğimizde her seferinde buraya gelip güncelleştir dememiz gerekiyor. Ve bunu tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda içindekiler sayfamız sayfa numaralarıyla beraber gözüküyor. Gördüğünüz gibi Roma rakamlarıyla olan ön sözden girişe kadar olan kısım Roma rakamları, girişten sonrası normal rakamlar şeklinde tanımlanmış. Evet, içindekiler sayfası böyle oluşturulabiliyor arkadaşlar. İnşallah bu videomuz sizin de işinize yarar. Tez çalışmalarınızda başarılar dilerim. Arkadaşlar, iyi günler.